Merhaba sevgili gençler, Bilgi Sarmal Yayınları'nın AYT Kimya branş denemelerine devam ediyoruz. Hemen 23. denememize başlayalım. Birinci sorumuz, yukarıdaki bileşiklerde yer alan oksijen atomunun yükseltgenme basamağı seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir? Hemen oksijenin yükseltgen basamağını bulacağız gençler. Daha önceki denemelerde de anlatmıştım. Oksijenin aldığı değerlikler birbirinden farklı olabiliyor. En çok -2 alıyor ki oksitlerde, peroksitlerde -1 alıyordu. Süperoksitte -1 bölü 2 alıyordu. Ve OF2 bileşiğinde artı 2 aldığından bahsetmiştik. Hemen öncüldeki örneklere baktığımızda krom 3 oksit olduğunu görüyoruz. Burada oksijen bileşiği oksit bileşiklerinde -2 alıyordu. Dolayısıyla burada hemen oksijen -2 olduğunu söyleyebiliriz. Kromun da artı 3 olduğunu söyleyebiliriz. İkinci örneğimizde de yine potasyum oksit bileşiği var. Oksitlerde -2 alır ve burada tabii ki potasyumun yükünü kontrol etmeniz gerekir gençler. Potasyum 1A grubu elementidir. Yani 2, 8, 8 1'den gelir ve buradaki sondaki bir tane elektronunu verip artı 1 değerli kalır. Çaprazlamadan da gördüğümüz üzere burada potasyumun artı 1 olduğunu gördüğümüze göre demek ki bu iki de oksijen eksi 2'si deyip oksijen de burada eksi 2 alır diyebiliriz. Burada ise flor biliyorsunuz elektronegatifliği en büyük olan element. O yüzden de burada flor eksi 1 değerli kalır sadece. Flor eksi 1 aldığına göre bu iki de buradan geliyor gençler. Burada artı 2 olmuş oluyor. Yani birinci ve ikinci bileşikte eksi 2 olacak. Üçüncü bileşikte artı 2 olacak. O zaman cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Şekildeki sistemde sürtünmesiz hareketli piston dengede bulunmaktadır ve M musluğu açılarak kaba aynı sıcaklıkta içerisinde bulunan helyum gazı kadar helyum gazı eklenerek musluk kapatılıyor ve buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Çözmesi zevkli olan soru tiplerinden bir tanesi gençler, gazlarla ilgili. Burada basit bir mantık var, onu görmemiz gerekir. Burada tabii ki 4V ve 2V hacminde gazlar olduğunu görüyorsun. Yani buraya 4N mol gaz burada varsa 2N mol gaz burada olmalı ki hacme göre oranlayabiliriz. Ve burada içerideki kabın içerisinde bulunan helyum gazı kadar helyum gazı ekleyeceğiz. O zaman burada 2N mol gaz vardı. Buraya ne yapacağız gençler? 2N mol daha ekleyeceğiz. Yani buraya artı 2N daha gelecek. Ve bundan sonra yorum yapacağız. Tabii ki mantıken düşündüğünüzde buradan içeriye gaz yolladığımızda gençler ne olacak? İster istemez buradaki basınç artacağı için piston bu tarafa doğru hareket edecek. Yani piston bu tarafa hareket ettiğinde buradaki neon gazının hacmi azalacak diye söyleyebiliriz. Baktığımızda buna göre neon gazının kısmi basıncı artar diyor. Evet, neon gazı içeriye gaz ekledikçe pistonun bu tarafa hareketinden dolayı kısmi basıncı artar. Tabii ki biz bunu hemen formülle ifade ediyoruz biliyorsunuz. PV NRT diyoruz. Bunu sadece neon için değerlendiriyoruz. Çünkü neonun kısmi basıncı diyor. İçeriye neon gazı eklemediniz. Sabit, R sabit, sıcaklığı değiştirmediniz. Yani buralar sabitken içeriye eklenen gazdan dolayı pistonun şu hareketinden dolayı neonun ister istemez hacmi ne olmuş oldu gençler? Azaldı. Hacmi azaldığı için içerideki neon gazının kısmi basıncı artmış olur. Yani birinci öncül Doğrudur diyelim. İkinci öncülde de gazların kapladıkları hacimler birbirine eşit olur diyor. Burada 4N vardı. Burada da 4N mol var. Burada o zaman ne yapacağız gençler? Toplamda 8N mol gaz var ve tabii ki 4N bu tarafta, pistonun sol tarafında 4N, sağ tarafında 4N mol olduğuna göre piston tam orta noktada duracak. Yani bunun doğru olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü öncülde de her iki gazın da öz kütlesi artar diyor. Öz kütle yorumlarında ne yapıyoruz gençler? D eşittir M bölü V yapıyoruz. İlk gaz için, yani neon için düşündüğümüzde içeriye neon gazı eklemedik. Ancak pistonun bu hareketinden dolayı hacimde azalma oldu. Hacim azaldığı için yoğunluğu artar diye söyleyebiliriz. Yani burada neon gazı için bu öncül doğru, yani artar. Aynı şekilde helyum için de yorumlarsak gençler D eşittir M bölü V diyelim ve hacim ve kütledeki değişimleri kontrol edelim. Burada içeride helyum gazı 2N mol gaz varken içeri 2N mol gaz daha ekliyoruz. Yani kütle iki katına çıkıyor gençler. Yani burada bakarsak M iken 2M'ye çıkmış olur. Ve burada hacim ise 2V iken son durumda ne demiştik gençler? Burada piston bu tarafa doğru hareket edeceği için 3V'ye gelecek. Yani burada hacimde 1,5 katlık bir artış olacak. Yani 1,5V olmuş olacak. O zaman baktığımız zaman gençler 1 iken M bölü V iken 2M bölü 1,5V. Buradan birden büyük bir sayı gelir. Yani öz kütlenin arttığını zaten görmüş oluyoruz. Yani bu öncülün de her ikisi için doğru olduğunu söyleyelim. Yani cevabımız 1, 2, 3 doğrudur. 6,84 gram alüminyum sülfat katısının saf suda tamamen çözünmesi sonucu hazırlanan çözeltinin hacmi 400 milimdir. Buna göre bu çözeltiyle ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Birinci öncülde derişimi 0,05 molardır diyor. Biliyorsunuz molariteyi gençler ne ile hesaplıyoruz? N bölü V ile hesaplayabiliyoruz. Ki bu bilgiler bizim için yeterli. Gramını vermiş ve hacmini vermiş. Çözeltinin hacmi 0,4 litredir. Biliyorsunuz molarite formülünde litre kullanıyoruz. 0,4 litre. Burada mol yazmamız lazım. Hemen molü de kenarda bir yerde ne yapıyoruz? Hesaplıyoruz. Molarite mol eşittir M bölü MA'dan hesaplıyoruz. 6,84'ü ne yapıyoruz gençler? Mol kütlesine biliyoruz. Alüminyum sülfatın mol kütlesi burada toplu olarak vermiyor. Hesaplamamız gerekecek. 2 tane alüminyumdan 54 gelir. Burada 3 tane kükürt olduğu için şöyle 3 tane kükürt var. Dolayısıyla 30, 60, 96 gelir. 12 tane de oksijen var. Dolayısıyla 160, 170, 180, 192 de buradan gelir gençler. Şurayı da hemen toplarsak gençler buradan da 192, şurayı toplayalım. 90, 140, 150 olur. 250, 350 ve 342. Hemen buraya geldik. 342 diye yazdık. 342 zaten birbirinin katı olduğunu görüyorsunuz. Yani buradan verilen maddenin 0,02 mol, yani 684 olsa 2 olur. 2 virgül kaydırdık. 0,02 mol olduğunu bulduk ve hemen geldik buraya 0,02 yazdık. Hemen birer sıfır sildik. 0,2 bölü 4. Yani yine işlem yaptığımızda gençler buradan 0,05 molar olduğunu buluyoruz. Yani birinci öncülün doğru olduğunu söyleyebiliriz.
İkinci olarak toplam 0,25 molar iyon içerir diyor. Hemen buraya bir iyonlaşma denklemi yazdığımızda gençler alüminyum sülfat olduğunu biliyoruz. Hemen bunu iyonlaştırıyoruz. 2 tane alüminyum var. Hemen 2 tane Al diyoruz. Artı 3 ve yine 3 tane sülfat var. 3 SO4 eksi 2. Ve buna göre baktığımızda buradan hemen toplam molar iyon sayısı diyor. Burada 0,05 molar olduğunu biliyoruz bunun. O zaman bu 2 olduğuna göre burası 0,1 molardır. Bu da 3 olduğuna göre 0,15 molardır diyelim ve topladığımızda buradan 0,25 molar toplam 0,25 molar iyon içerdiğini söyleyebiliriz. 0,04 mol sülfat iyonu içerir diyor. Sülfatı zaten burada molaritesini biliyoruz bakın. Hemen ne diyebiliriz? Molarite eşittir N bölü V olduğuna göre 0,15 molar sülfat için N bölü V. Toplam hacimde 0,4 olduğuna göre hemen buradan N'i bulmuş oluyoruz gençler. Çarptığımızda 0,4 çarpı 0,15 yani buradan 0,04 mol gelmez. Yani cevabımız 1 ve 2 doğrudur diyelim. CH4 gazının iki farklı yanma tepkimesi şu şekildedir diyor. Buna göre aynı şartlarda suyun molar yoğuşma ısısı kaç kilojüldür diye sormuş. Hemen baktığımızda gençler suyun molar yoğuşma ısısı dediğine göre yazacağımız tepkime şu olmalı. H2O yoğuşma biliyorsunuz gazdan sıvıya dönüş. H2O gazın H2O sıvıya dönüşümü tepkimesinin delta H'ını soruyor. Ve buna göre baktığımızda yukarıdaki tepkimeleri kullanacağız ve bu tepkime elde edeceğiz. Yani bir nevi HES sorusu gençler. Bana 1 mol H2O lazım. Yukarıda bakıyorum şurada var. Sayısı ve yönü uygun değil. Hemen bu tepkimeyi ne yapmam lazım? Ters çevirmem ve 1 bölü 2 ile çarpmam gerekir. Ters çevirip 1 bölü 2 ile çarparsak 1 mol H2O gazı oluşur. O zaman buradaki delta H'ı da hemen önce bir yazalım. Bakın artı 810 eksi 810 diye yazdık delta H şeklinde. Ters çevirdiğim için artı 810 olacak. 1 bölü 2 ile çarptığımız için buradan hemen yapılan işlem sonucunda 405 artı 405 olduğunu görüyoruz. Bana 1 mol H2O sıvısı lazım. Bakın burada var. Sayısı fazla, yönü doğru. Hemen bu tepkime delta H'ını önce yazalım. Delta H eşittir eksi 900. Ve bu tepkime için ne yapmamız gerekir? 1 bölü 2 ile çarpmamız gerekir. Çarptığımız zaman 1 mol H2O sıvısı olur. Hemen bunu da 1 bölü 2 ile çarptığımız zaman buradan da eksi 450 gelecek. Ve bu iki tepkimeyi bu şekilde yapılan etkiler sonucunda topladığımızda şunlar birbirini götürecek gençler ve geriye sadece şu tepkimi elde etmiş olacağız. Bu tepkimenin delta H'ı da toplanan tepkimenin delta H'ları toplamı olduğu için şurayı ne yapıyoruz? Topluyoruz ve buradan eksi 45 olarak cevabı bulmuş oluyoruz. Yani cevabımız D şıkkı. Tepkimesine ait maddenin başlangıç molariteleri ve başlangıç hızları tabloda verilmiştir ve buna göre tepkimenin hız denklemi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Deney sonuçlarına baktığımızda gençler buradan hemen hız denklemi bulabiliyoruz biliyorsun. Birçok kez çözdük, karşımıza geliyor ve burada hemen hangilerini kullanmamız gerektiğini de soru çözünce zaten hissediyorsunuz ve hemen bakın şurayı alabiliriz. Sabit, sabit ve H2O2'nin iki katına çıktığını görüyoruz. Bu iki katına çıktığında hızın da iki katına çıktığını görüyoruz. O zaman ne diyoruz?
Bu madde birinci dereceden etkiliyor. Yani hız denkleminde kesinlikle R eşittir K çarpı H2O2 olmalı. Çünkü H2O2 iki katına çıkardığımızda hız da iki katına çıkmış diyoruz. Deney 1.3'te de gençler bakın birinci maddemiz sabit. Yine aynı şekilde H artı iyonumuz sabit. I eksi iyonu ise bakın burada iki katına çıkmış. Yani bu sefer burada iki katına çıkan bir değer var. Hızın da yine ne yaptığını görüyoruz? İki katına çıktığını görüyoruz. Yani o zaman diyoruz ki yine aynı şekilde I eksi de hız denkleminde kesinlikle vardır ve birinci dereceden etkiliyor. Hız denkleminde H artının olup olmadığını da kontrol etmemiz gerekiyor gençler. Onu da bulabilmek için diğer maddenin sabit olduğu bir deney var mı diye irdelediğimizde deney 1.4'ün sabit olduğunu görürüz. Yani H2O2 ve I eksinin sabit olduğunu görürüz. O zaman hemen onun üzerinden gidelim. Deney 1.4'te gençler bakın H2O2 sabitken 0,010 0,010, I eksi sabitken H artı iyonu derişimi dikkat edin iki katına çıkmış. Yani H artı iyon derişimi diğerleri sabitken iki katına çıktığına göre hızda nasıl bir değişiklik var bakın. Hızda ise bir değişiklik yok. Yani bu iki katına çıkıyor. Bunda ise en ufak bir değişiklik yok. Buradan da ne anlıyoruz gençler? H artının hız denkleminde olmadığını anlıyoruz. Böylece hız denkleminin bu şekilde olduğunu tespit etmiş oluyorsunuz ve şıklara baktığımızda cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyelim. Altıncı sorumuz 0,1 molar 200 milim HCN sulu çözeltisi ile 0,2 molar 100 milim KOH sulu çözeltisi karıştırılıyor ve oluşan çözelti diyor oda koşullarına getiriliyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır? Soruda HCN'nin zayıf asit ve potasyum hidroksitin kuvvetli baz olduğunu yine hatırlatmış gençler. Buna göre baktığımızda A şıkkında HCN ile KOH arasında tam nötrleşme olur diyor. Tam nötrleşme olması için biliyorsunuz ki asitten gelen NH sayısıyla yani H'ın mol sayısıyla yine aynı şekilde bazdan gelen OH mol sayısı birbirine eşit olmalı ki irdelediğimize bakın gençler, burada şu maddenin molünü önce hesaplayalım. Bu maddenin molü molarite eşittir N bölü V olduğuna göre 0,1 eşittir N bölü 0,2'den. Yani bu maddemiz 0,02 moldür ve aynı şekilde bir değerli olduğu için demek ki H iyonu molü de H artı molü de 0,02 moldür. Baz için düşündüğümüz zaman molarite eşittir N bölü V için 0,2 eşittir N bölü 0,1'den buradan N eşittir 0,02 moldür diyebiliriz. Ve buradan yine aynı şekilde OH iyonunun molünü de bulmuş oluyoruz. O zaman H molü ile OH molü birbirine eşit olduğu için tam nötrleşme olur diye söyleyebiliriz. Tabii burada hemen arkadaşlarımız hocam nasıl olur? Bu zayıftır, bu kuvvetlidir, olmaz diyenler oluyor ki daha önceki deneme sorularında karşımıza birkaç kere geldi. Anlatmaya çalışıyoruz. Burada zayıf ya da kuvvetli olması önemli değil gençler. Yani zayıf asit, kuvvetli baz tepkimesinde tam nötrleşme olur. Ama pH 7 olmaz. Yani buradaki H ve OH sayısı önem kazanıyor. Yani HCN'deki Yapısındaki H sayısıyla bazdaki OH sayısı birbirine eşitse tam nötrleşme oluyor gençler. Daha önce anlattık daha detaylı. Yani bu olur. Oluşan tuzun anyonu diyor hidroliz olur ki burada kuvvetli baz olduğu için zayıf asitle oluşan tuz nedir gençler? Ki tuz da yazalım, denklemi yazalım isterseniz. HCN artı KOH tepkimesinde hemen ne yapıyoruz? Bir tane H, bir tane OH var. Yani bir tane su oluşacak. Ve yine aynı şekilde bir tane K, bir tane CN var. KCN tuzu oluşacak ve bu tuzun karakteri hakkında ne diyoruz? Kuvvetli baz zayıf asit olduğu için kuvvetlinin karakterini taşıyacak. Yani bazik bir tuz olduğunu söyleyebiliriz ve her zaman ne diyoruz? Nötr tuzlar hidroliz olmaz. Ama bu bazik bir tuz olduğu için hidrolize uğrar ve burada tuzun anyonu hidroliz olur diyor. Her zaman zayıftan gelen hidroliz olur. Yani burada K katyondur, CN anyondur. Burada zayıftan gelen CN olduğu için hidrolize uğrayacak olan anyondur diye söyleyelim ki bunu nasıl kodluyorduk gençler, böyle ders anlatırken Akbaba diye kodluyorduk. Böyle asitik tuzda katyon hidroliz oluyor. Bazik tuzda anyon hidroliz oluyor. Yani burada bazik tuz olduğu için, tuzumuz bazik olduğu için bazik anyon, yani anyon hidroliz olur diye böyle aklımıza kalsın diye söylemiştik. Yani bu doğrudur. Çözeltinin pH'leri 7'den büyüktür diyor. Oluşan tuzun anyonu hidroliz olduktan sonra, yani şöyle onu da yazalım bakın. CN eksi ortamdaki suyla gençler hidroliz oluyor ve HCN artı OH şeklinde bir denklem oluşuyor. Buradaki OH'tan dolayı ne diyoruz? Bazik bir ortam olur. pH 7'den büyüktür diyebiliriz. Ortama bir miktar HCN eklenirse diyor tampon çözelti oluşur ki baktığımızda gençler normalde ikisi de eşitti miktar olarak. Ortama biraz daha fazla HCN gelirse bu sefer ne olmuş oluyor gençler? Bu ikisi arasında nötrleşme sonrasında ortamda zayıf asit kalmış oluyor. Fazlası kalmış oluyor. Zayıf asitle oluşan tuzun arasında oluşan duruma ne diyoruz? Tampon çözelti diyoruz. Yani tampon çözelti zayıf asit ya da baz ile onların konjüge tuzlar arasında oluşur. Yani bu da doğrudur. Son durumda ortamdaki CN eksi iyon sayısı K artı iyon sayısından daha fazladır diyor. Tepkimeye baktığımızda gençler burada KCN oluştuğunu biliyoruz ve miktarlar zaten eşitti. Dolayısıyla oluşan tuzdan da birer tane olduğu için K artı ve CN eksi sayıları birbirine eşittir. Yani fazla değildir diye söyleyelim. Cevabımız E şıkkı diyelim. Çözünürlüğü egzotermik olan kalsiyum sülfat tuzunun belli bir sıcaklıkta saf suyla hazırlanan doygun çözeltisi şekildeki gibi dengededir. Buna göre bu çözeltiye işlemlerinden hangilerinin tek başına yapılması kalsiyum sülfat tuzunun çözünürlüğünü arttırır? Çözünürlüğün artması demek gençler şuradaki katı miktarının azalması anlamına gelir. Eğer bunu azaltabilirsek, yani çözebilirsek çözünürlüğün arttığını söyleyebiliriz. Hemen öncülere baktığımızda aynı sıcaklıkta bir miktar kalsiyum sülfat eklemek. Zaten burada kalsiyum sülfat var ve sen buraya dipte katı varken kalsiyum sülfat ekliyorsun. Eklediğin madde sadece ne yapar? Burada birikir. Yani dipte katı zaten doygun bir çözelti. Çünkü katıyla dengededir bu. Sen ekledikçe dipte katı oluşacaktır. Bu kalsiyum sülfatı çözünürlüğünü arttırmaz. Yani bu olmaz.
Aynı şekilde sodyum sülfat ekleyerek çözmek demiş ki burada da bakın sülfat iyonları ortak iyon etkisi yaratacak. Sodyum sülfat eklediğimiz zaman da denge sola kayacaktır. Hemen denklemi de yazalım, bakın bu maddenin şöyle denge tepkimesi gibi az çözünen bir tuz kalsiyum artı sülfat şeklinde yazdık. Ve buraya göre siz sodyum sülfat eklediğinizde sülfat iyon derişimi artar. Denge sola kayar. Sola kaydığı için de çözünürlük azalır. Burada biz çözünürlüğün artmasını istiyoruz. Yani bu tam tersi bir etki yapar. Bu da olmaz. O zaman cevabımız yalnız 3 diyelim ama açıklayalım. Sıcaklığı düşürmek diyor. Ki soruda egzotermik bir çözümü oluyor ki ısı buradaymış gençler. Sıcaklığı düşürürseniz, ısı buradayken sıcaklığı düşürürseniz denge sağa kayar. Sağa kaydığı için çözünürlük artar diyebiliriz. Yani 3. öncül doğrudur diyelim. Aşağıdaki tepkimelerle ilgili yapılan açıklamalardan hangisi yanlıştır? A şıkkında tepkimesi indirgenme yükseltgenme tepkimesi değildir diyor ki baktığımız zaman gençler bu bir baz, bu da bir asit. Yani asit baz tepkimeleri yer değiştirme tepkimesi, yani indirgenme yükseltgenme tepkimesi değildir. Yani bu doğrudur. B şıkkında sodyumun HCl tepkimesinde sodyum elementi indirgendir diyor. İndirgen ne demek gençler? Yükseltgenen madde. Sodyum burada 0 iken burada artı 1. Yani sodyum yükseltgenmiş. Yükseltgenmiş madde indirgen denir. Yani doğrudur. C şıkkında tepkimesinde HNO3 indirgenmiştir diyor. Yine burada bakarsak bakır sıfırdan artı 2'ye gençler yükseltgenmiş. Bu yükseltgenliğine göre HNO3 de indirgenmiştir diyebiliriz. Doğru. Kalsiyum karbonat için tepkimesinde diyor kalsiyum karbonat hem indirgen hem de yükseltgen özellik gösterir diyor. Burada baktığım zaman kalsiyum artı 2, burada da artı 2, oksijen eksi 2, burada da eksi 2, burada da eksi 2, karbon burada artı 4, burada da 3 kere 2 6 5 4. Yani burada bir redoks tepkimesi yok. Dolayısıyla ne indirgen ne de yükseltgendir diye söylememiz gerekir. İndirgen yükseltgen diyebilmek için elektron alışverişi olması gerekir. Yani D şıkkı yanlıştır. E şıkkı için tepkimesi indirgenme yarı tepkimesidir diyor. Baktığımızda gençler elektron aldığına göre indirgenme yarı tepkimesidir diyebiliriz. Cevabımız D şıkkı. Alüminyum ve X metalleri kullanarak hazırlanan hücre şeması verilmiştir ve şekildeki pil sistemi çalışırken dış devrede elektron akış yönü X elektrodu doğru olup pil potansiyeli artı 2,24 volt olduğuna göre X metali yükseltgen potansiyeli kaç volttur? Hemen baktığımızda gençler elektronlar dış devrede akış yönü X elektroda doğrudur. Yani bu tarafa doğrudur diyor ki şekilde zaten gösteriyor. O zaman buranın anot, buranın katot olduğunu zaten biliyoruz. Anotta aşınma olur, katotta madde birikir biliyorsunuz. Standart bir pil olmadığını görüyoruz. Burası 1, burası 0, 1. İkisi de 1 olsaydı standart olurdu. Bu standart olmadı. Yani Nernst'i kullanmamız gerektiğini görüyoruz. Burada Nernst'i kullanırken ne yapıyorduk gençler? Nernst eşitliğinde E pil eşittir E pil standart diyorduk ve eksi 0,06 bölü N çarpı log anot bölü katot şeklinde yazıyorduk. Ve soruyu okuduğumuzda gençler pil potansiyelinin 2,24 volt olduğunu söylüyor. Yani bu pil çalışırken diyor 2,24. O zaman pil değeri nedir gençler? Normalde standart olmadığı göre 2,24'müş.
Biz neyi arayacağız gençler? Standart epil değerini bulup aradaki farkı bulmaya çalışacağız. Buraya ne diyoruz? Epil standart eksi 0,06 bölü N. N sayısı da nedir gençler? Burada bakın nitrat eksi 1 olduğuna göre X burada artı 1'dir. Şöyle düşünürseniz nitrat eksi 1, X artı 1'dir. O zaman buradaki X için ne diyeceğiz gençler? Burada X yine X artı şeklinde yazalım. Artı 1 elektron. Buraya da E0 diyelim. Yani böyle bir tepkime olduğunu varsayalım. N değeri burada 3, burada 1 olacağı için bunu 3 ile genişleteceğiz. 3, 3, 3 diye. Böylece N sayısının 3 olduğunu söyleyeceğiz. Log anot bölü katot. Anotumuz burada alüminyumlu 1'di. Hemen log 1 bölü katodumuz 0,1 yani 10 üzeri eksi 1 ve 10 üzeri eksi 1'in de tabii ki kübünü alacağız. Çünkü burada 3 ile genişletmemiz lazım. Hemen buraya kübü dedik. Buradan ne yapıyoruz? Şuradaki işlemi yapıyoruz. Yani 10 üzeri eksi 3 yukarı artı 3 geçecek. Log 10 üzeri artı 3'ten buradan artı 3 gelecek gençler. 3'ler birbirini götürecek ve buradan eksi 0,06 kalacak. Bu tarafa atarsak eksi 0,06'yı epil standardı ne bulmuş oluyoruz? 2,24 0,06 da pozitif olarak geçecek. Buradan topladığımızda 2,30 olarak bulmuş olacağız. Yani bu tepkimenin standart epil değeri 2,30'muş. Biz standardı zaten nasıl hesaplıyorduk? Anot artı katot şeklinde hesaplıyorduk. Şurası 2,30 ise anotu da zaten alüminyum olarak biliyoruz. Yani yükseltgenmesi 1,66. Buraya 1,66 dedik. Katodu arıyoruz. Buradan hemen katodu bulalım. Katodu da yalnız bırakırsak gençler 2,30 eksi 1,66 yaparsak eksi 1,66 buradan 4, buradan hemen 2, 12, 6 ve buradan da 0,64. Yani buradan katotun indirgenme potansiyeli 0,64 volt olduğunu bulmuş oluyoruz. O zaman burada bize X metalin yükseltgen potansiyelini soruyor. Burada katotta indirgenme olduğu için indirgenmedir bu. Yani X metalin indirgenmesi 0,64 ise yükseltgenmesi eksi 0,64'tür diye söyleyebiliriz. Yani cevabımız D şıkkıdır diyelim. 10. sorumuz tepkimesiyle ilgili diyor. Yargılarından hangileri doğrudur? Tepkimeye baktığımızda gençler alkinin H2 ile tepkimesinde doyurulduğunu görüyoruz. 1 molüyle. Dolayısıyla alken elde etmişiz. Karbon atomlarında sp hibrit orbitalleri sp kare hibrit orbitallerine dönüşmüştür. Burada karbonlar sp yapıyor biliyorsunuz. İki doğrusu var. Sp, sp. Burada ise sp kare. Yani baktığımız zaman sp'den sp kareye dönüşmüştür. Doğru. Bağlar arasındaki açı küçülmüştür diyor. Burada 180 derecelik açı varken burada birbirine en uzak konum olarak 120 var. 180'den 120'ye küçülmüştür. Karbon atomları arasındaki uzaklık artmıştır diyor. Üçlü bağ, ikili bağ, tekli bağ gibi düşünürsek gençler ikili bağlar daha uzun, tekli bağlar çok daha uzun diye söylemiştik. O yüzden burada da karbon atomu arasında uzaklık artmıştır diye söyleyelim. Çünkü üçlü bağ daha kısa, ikili bağ daha uzundur. Uzaklık artmıştır diyelim. Yani burada E şıkkı doğrudur.
Bir tane karbon atomuna 1 metil, 2 etil ve 1 N-propil grubu bağlanıyor diyor. Buna göre oluşan bileşiğin sistematik yani IUPAC adı aşağıdaki hangisine doğru verilmiştir? Hemen ortaya bir karbon çiziyoruz gençler. İstediğiniz taraflara buradaki söylenenleri yazıyoruz. Bir tane metil bağlayacağız. Şuraya metil bağladık gençler. İki tane etil bağlayacağız. Bir tanesini şuraya bağlayalım C2H5. Birini aşağı bağlayalım C2H5. Ve bir de N-propil diyor. N-propil 3 karbonlu ve düz olması gerektiğini söylüyor. Burada C3H7'yi yani şöyle düşünebilirsiniz. Karbon, karbon, karbon şeklinde düz. İzo deseydi o zaman açık yazacaktık. Buradan baktığımız zaman IUPAC adını soruyor. En uzun zincir seçiyorum. Bakın en uzun zinciri seçtim. Ve burada 1, 2, 3'te 2 tane dal var. Burada ise 1, 2, 3, 4'e denk geliyor. O yüzden ne yapıyoruz? Buradan başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kapalı yazıldığı için bunları açık düşünmeniz gerekir gençler. 3'te hem etil hem metil var. Alfabetik önceliğe göre önce etili söyleyeceğiz. Sonra metili söyleyeceğiz ve buna göre baktığımızda 3 etil, 3 etil, 3 metil olacak ve 6 karbon olduğu için hekzan. Yani cevabımız B şıkkıdır diyelim. Yapı formülü verilen bileşikle ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır? Moleküle baktığımızda gençler eter olduğunu görüyoruz. Şurada bir oksijen köprümüz var. Eterin sağında ve solunda gruplar var. Hemen sorumuza dönelim. Karışık eterdir diyor ki oksijenin sağında ve solunda aynı gruplar yoksa karışıktır. Yani asimetriktir, doğru. Uygun koşullarda bromla katılma tepkimesi verebilir diyor. Normalde eterler katılma tepkimesi vermez ama molekülün şu kısmında bir doymamışlık yapı var. Buraya ne yapabiliriz? Brom katabiliriz gençler. Yani bu doğrudur diyelim. Çünkü alkenler zaten bromla katılma tepkimesi veriyor. Burada da alken yapısını gösteriyor. Yine C şıkkında 2 butanol bileşiğiyle yapı izomeridir diyor. 2 butanol biliyorsunuz alkollerle eterler birbirinin yapı izomeridir. Bu 4 karbonlu bir alkol, 4 karbonlu bir eterle yapı izomeridir. Ancak burada ikili bağ taşıdığı için yani pi bağ taşıdığı için bunlar birbirinin yapı izomeri değildir. O yüzden buna dikkat edeceğiz. Şurada eğer tekli bağ olsaydı o zaman diyebilirdik. Cis-trans izomeri göstermez diyor ki burada ikili bağ karbonlarını incelediğimizde şuradaki gruplar aynı olduğu için ne diyoruz her zaman? Cis-trans olması için şuradaki yapılar birbirinden farklı olacak. Yani aynı karbon aynı gruplar olmamalı ki bu örnekte iki tane hidrojen var bir karbonda. O yüzden cis-trans izomeri göstermez. Etil vinil eter olarak adlandırılır diyor. Hemen burayı temizleyelim ve biliyorsunuz yaygın adlandırması eterlerin çok kolay. Hemen eterin olduğu kısmı sağını solunu okuyoruz. Burada iki karbonlu etil grubu var. Burada da iki karbonlu alkenlerden birden çıkıncaki yapı etenil. Diğer bir adıyla, özel adıyla vinil diyoruz gençler şu yapıya. O yüzden de vinil ve etil grupları bağlı olduğu için alfabetik sıraya göre etil, vinil, eter olarak adlandırılır. Doğru.
Alkenlerden bir tane hidrojen çıkarılması sonucu alkenil, alkinlerden bir tane hidrojen çıkarılması sonucu alkinil oluşur ve bu yapılara radikal denir demiş. Yukarıdaki radikal gruplardan hangileri doğru adlandırılmıştır diye soruyor. Hemen bakalım gençler. Burada mesela CH2, CH2, yani bu bir nedir? Eten, alkenlerin ilk üyesi iken bir tane hidrojen çıkarılmış. O zaman ne diyoruz? Vinil, özel adıyla vinil deniyor gençler. Bu doğrudur. Burada da dikkat edin gençler. Yine alkenlerden bir hidrojen çıkmış. 1, 2, 3 karbonlu bir alken. Normalde şurası CH olsa propendir bu ve buradan bir tane hidrojen çıkarmışız. Bu bir alkenin olduğu için o yüzden de numaralandırmaya çizginin, yani bağlanacağı radikalin olduğu yerden numaralandırıyoruz. 1, 2, 3 diye numaralandırıyoruz ve burada ikili bağ yerini söylerken 2 diyoruz. 2 propenil şeklinde adlandırıyoruz. Yani bu da doğru olmuş. Buraya baktığımız zaman yine bakın buradan numaralandırıyoruz. 1, 2, 3 şeklinde. Burada da bir nolu karbonlu üçlü var. O yüzden 1 propinil diyoruz. Çünkü bu bir alkin. Alkinin sonuna il takısı geliyor. Alkenlere de yine il geliyor. Alkanlara da yine bir hidrojen çıkınca il takısı geliyor. Yani bunların hepsinin doğru olduğunu söyleyebiliriz. Böylece 23. denemeyi de bitirdik gençler. 13'te 13 yaptığınız denemeler olması dileğiyle.